Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldin. Kanalımıza hoş geldiniz.
Ve istatistik konularını içeren yeni nesil sorulardan oluşan birinci part çözeceğim. Kaç soru olacağını bilmiyorum arkadaşlar. Yine sayı vermek çok istemiyorum işin açıkçası. Ama olabildiğince bu üç konuyu beraber çözmeye çalışacağım ki bu üç konu gerçekten genelde yani birer soru şeklinde çıktığı için burayla ilgili bu soru çözümleri yeterli olur diye düşünüyorum. Ama bunu part 1'de yeterli olur mu bilmiyorum ama part 2'de olma ihtimali yüksek. Şimdiden arkadaşlar yararlı olmasını ümit ediyorum. Sizler de kanalımıza abone olup destek verirseniz bizleri mutlu edersiniz diyorum. Ve lafı daha fazla uzatmadan sorularına başlıyorum artık. Evet arkadaşlar, gelelim birinci sorumuza. Birinci soru mantık sorusu ve şu şekilde. Pencereden dışarı bakan Ali ve kardeşi arasında aşağıdaki diyalog verilmiştir diyor. Ve bu geçen diyaloglardan kaç tanesi önerme belirtir diye soruyor. Arkadaşlar önerme belirtmesi için doğru ya da yanlış, yani doğru olabilir, yanlış da olabilir. Doğru ya da yanlış kesin bir hüküm bildirmeli. Kesin hüküm. Yani bizim bakacağımız bu. Peki. Ağacın dallarında yeşil yapraklar var. Evet, bu kesin bir hüküm bildirmiş ve doğru ya da yanlış. Bununla ilgili yorum yapabiliriz. Kuşlar var. Doğru ya da yanlış yorum yapabiliriz ve kesin bir hüküm var. İki kişi tahterevalliye binmiş. Evet, doğru ya da yanlış kesin bir hüküm var. Sallanmak çok zevkli. Arkadaşlar bu göreceli bir kavram, yani öznel bir yorum. İşte biz buna kesinlikle ve kesinlikle önerme diyemeyiz. Biz de parka gidelim mi? Arkadaşlar soru cümleleri önerme olmaz. Hadi gidelim. Bu da yine doğruluğu ya da yanlışlığı ve kesin bir hüküm olmadığı için bu da önerme olmaz. 1, 2, 3. 3 tane o aralarında geçen diyaloglardan 3 tanesi önerme belirtir. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar burada önermelerin doğru önerme ya da yanlış önerme diye iki doğruluk değeri var. Doğru önermeleri D ya da 1 ile, yanlış önermeleri de 0 ya da Y ile gösteriyoruz. Bize burada doğruluk değerlerini sordukları bazı önermeler vermiş.
Rakamlar kümesi 10 elemanlıdır. Arkadaşlar rakamlar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'dan oluşur. O yüzden 10 elemanlıdır. Bu 1 yani doğru. Yani 1 olacak. Birincisi şu 0 olanları sildim. Doğal sayılar kümesi sayma sayıları kümesinin bir alt kümesidir. Arkadaşlar doğal sayılar kümesi N ile gösterilir? Sonsuza doğru devam eder. Ama sayma sayıları kümesi ise birden sayıları bunun içinde olmalı. O yüzden bu ifade yanlış, yani 0 dememiz lazım. Zaten cevabımız çıktı ama yine de diğer şıkkada bakalım. Her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Bu doğru arkadaşlar. Bu doğru arkadaşlar. Tam sayı dediğimiz şeyler mesela 2, 3, 4 yazılmasa da altında gizli bir vardır diyoruz ve rasyonel sayıdır gönül rahatlığıyla diyebiliriz. Evet arkadaşlar geldik 3. sorumuza. Şimdi arkadaşlar 6 kişi bir oyun oynuyor. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Arkadaşlar deve komutunda ayağa kalkılır, cüce komutunda oturulur diyor. Ve burada deve komutu ve cüce komutu bunlarla ilgili doğru ya da yanlış hareket etmesi bir önerme kabul ediliyormuş. O zaman doğru ve yanlış bunları bir önerme kabul ediyor. Ve bu 6 kişi için bu yöneticinin kaç farklı durum oluşturabileceği bu komutlarla ilgili. Şimdi arkadaşlar şöyle demez miyiz? Birinci kişi doğru ya da yanlış yapabilir. İkinci kişi için de doğru ya da yanlış yapabilir. Üçüncü kişi için de doğru ya da yanlış yapabilir. Dördüncü kişi için de doğru ya da yanlış yapabilir. Beşinci kişi için de doğru ya da yanlış yapabilir. Altıncı kişi için de. Yani bunlar doğru ya da yanlış yapabilir. O yüzden her birinin arasına kesinlikle ve kesinlikle çarpı işareti. Çünkü her bir arasında çarpma koymamızın sebebi tamamı işimiz bitmeden biz deriz ki iş bitmediği sürece araya hep çarpı koyun deriz ihtimaller arasında. Bu da 2 üzeri 6 olur ki yani o da 64 ama bizden 2 üzeri 6 istiyor. Arkadaşlar Allah'tan şıklarda bunların toplamı 12 yok. Eğer olsaydı birçok arkadaşımız 12'yi düşünebilirdi. Hayır arkadaşlar. Bu işin bittiği anlamına gelmiyor. Çarpı. Bunun işin bittiği anlamına gelmiyor. 6 kişi tamamlanana kadar iş bitmiyor. O yüzden de bununla ilgili çarpma koyarak sonucu hesaplamalıyız. Evet arkadaşlar geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar vazoda iki çiçek vardır. Evet iki çiçek var. O zaman bu 1 Vazoda 3 çiçek vardır. Hayır, vazoda 3 çiçek yok. 0. Vazoda 3 çiçek yoktur. Evet, 3 çiçek yok gerçekten. Doğru bir bilgi. 1. Şimdi yani bununla ilgili bir şey sorarsa böyle. P önermesinin değili. Vazoda 2 çiçek vardır diyor ya, bunun olumsuzunu söylüyor. Vazoda 2 çiçek yoktur. Olmalıydı. Ama Q'da öyle bir şey söylemiyor. Vazoda 3 çiçek vardır. Bunun değili diyemeyiz. Yani P'nin değilini söyleyeceksek vazoda 2 çiçek yoktur demeliyiz. Eğer öyle bir şey diyeceksek, ama Q'da direkt öyle bir cümle söylemiyor. O yüzden 1 kesinlikle ve kesinlikle yanlış. Şimdi Q önermesinin değili R'dir. Vazoda 3 çiçek vardırın olumsuzu vazoda 3 çiçek yoktur. Bu doğru işte arkadaşlar. Yani Q'nun değili olumsuzu R'dir. Olumsuz, olumlu olan bir şeyi tersine çevirmek ya da doğru olan bir şeyi yanlış yapmak ya da yanlış olan bir şeyi doğru yapmak diye düşünebiliriz. P önermesinin doğruluk değeri, yani şu 1'i kastediyor. R önermesinin doğruluk değeri, o da 1'i kastediyor. Aynıdır diyor. Evet, ikisi de 1. O yüzden aynı. O zaman cevabımız E seçeneği 2 ve 3. Arkadaşlar gözüküyor gibi ama eğer gözükmüyorsa da 2 ve 3 yazıyor. Bu tip sorularda da bu şekilde cevaplıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik şimdi bir diğer sorumuza. Şimdi arkadaşlar bu eğer dengede duruyor diyorsa 6 kilogram elmalarda 6 kilogram, yani elmaların toplam ağırlığı 6 kilogram. Yani bunu söyleyebiliriz. Elmaların toplam ağırlığı 6 kilogram. Mesela bu doğru bir ifade, bu doğru bir ifade, bu doğru bir ifade. Evet. Sağ kefede duran bir elma alınırsa arkadaşlar buradan bir elma giderse otomatikmen ağırlık buraya binecek. O yüzden burası ağır olduğu için solun aşağı düşmesi lazım. Ağır olan çünkü aşağıda kalır. Sağ kefe aşağıda dur. Hayır, sağ kefe azaldığı için, yani eşitliği bozulduğu için aşağıda kalmaz. O hafifler ve yukarıda durur. O yüzden bu yanlış bir cümle. Sol kefeden 1 kilogramlık ağırlık. Şimdi arkadaşlar şurada 1 kilogram alındığında burası normalde 6 kilogram. 5 kalıyor. O zaman sağ kefenin aşağı düşmesi beklenir ki ağır olan artık burasıdır. Şu elma bir önceki seçenekte kaldı. Hani her bir seçeneği kendi içinde değerlendiriyoruz.
Sağ kefe aşağıda duracaktır. Evet, sağ aşağıda duracaktır ifadesi doğru. Sol kefeye 1 kilogramlık ağırlık. Şimdi arkadaşlar buraya 1 kilogramlık ağırlık koyarsak, sol tarafa 1 kilogramlık ağırlık koyarsak orası ağır basacaktır ve aşağı doğru gelmesi lazım. Sol kefe yukarıda kalacaktır diyor. Hayır, bu yanlış. Şimdi arkadaşlar şu P, bu sembol V, bu Q. Arkadaşlar P ve Q'nun 1 olması için P'nin de Q'nun da 1 olması gerekir. O zaman mesela 1 ve 1 sonucu olan 1 ile 3'ü burası için kullansak doğru bir işlem yapmış oluruz ki bizden zaten tam olarak bunu istiyor. O yüzden arkadaşlar bu tip sorularda önce verilen ifadelerin doğru mu yanlış mı olduğunu karar verip ardından sorunun ne istediğine bakmanız kesinlikle daha iyi sonuç verecektir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi küme ile ilgili birkaç soru çözelim. Şimdi buradaki öğretmen öğrencilerine eleman ve alt küme kavramlarını anlatırken daha akılda kalıcı olsun diye şöyle bir şey yapıyor. Bir tablo veriyor ve bu tabloda eğer sadece elemanıysa 1 yazsın, sadece alt kümesi ise 2 yazsın, hem elemanı hem alt kümesi ise 3 puan yazsın. Şimdi arkadaşlar kümenin içine bakıyorum. X, Y, X, Y, Z ve şöyle bir X. Bunlar şu an arkadaşlar eleman. Bunlar şu an eleman. Peki. Şimdi şu X'i, Y'yi, X, Y'yi, Z'yi ve şu X'i eğer bir küme parantezi içine daha alırsanız bu sefer bir elemanlı alt kümeler elde ederiz. Yani şunların her biri şu an alt küme. Alt küme. Eğer şu X, Y'yi şöyle mesela ikili ikili X, Z de olsun mesela. Ya da hani onlar çok olmadığı için tek olanları almaya çalışıyorum işte, ya da Y, Z olsun ya da diğerlerini şöyle alabiliriz. Eğer ikili ikili bir daha paranteze alırsak bu sefer de iki elemanlı alt kümeler olmuş olur. Burası da yine alt küme ama iki elemanlı gibi işte bu şekilde yürüyebiliriz. Ama bakalım soruda neyi soruyor? Arkadaşlar Y sadece eleman kısmında, farkındaysanız sadece eleman kısmında sadece elemansa diyor ki 1 puanlı yazsın, yazdı.
Şöyle bir x. Bakıyorum evet eleman kısmında var. Alt küme kısmında da var. O zaman hem eleman hem alt kümesi 3 puan yazsın diyordu. Ben de onu yazdım. Şöyle bir şey arkadaşlar. Sadece şurada var dikkat ediyorsanız. Şurada var. O zaman sadece alt küme kısmında var. O zaman onun için 2 yazıyoruz. X ile Y parantez içinde. Şimdi eleman kısmında var. Bir de alt küme kısmında var. O zaman yine 3 yazıyoruz. Parantezli bir Y sadece alt küme kısmında var herhalde. Başka göremiyorum. O zaman sadece alt küme kısmında 2. X ile Z, X ile Z. Arkadaşlar yine sadece alt küme kısmında var böyle bir şey. Eleman kısmında böyle bir şey yok. O zaman o da 2. İşte bunların toplamını istiyor. Şöyle 4, 6, 9, 11 ve 13. Yani bu tabloyu doğru dolduran öğrencinin 13 puan alması gerekir. Evet arkadaşlar geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar bu çiftliği bir küme, içindeki hayvanlar da birer eleman diyor. Biz de o zaman şöyle bir A kümesi diyelim. Atı A ile, ineği I ile, eşeği E ile, koyunu K ile, horozu H ile, tavuğu da T ile gösterelim. Başka bir şey göremiyorum şu an. Peki. Diyor ki çiftlik kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde iki ayaklı hayvan yoktur? Şimdi arkadaşlar iki ayaklı olanlar <clears throat> horozla tavuk, yani horozu ve tavuğu istemiyor. Alt küme yazmamı istiyor ama 1, 2, 3 ve 4 tane eleman kaldı. Alt küme 2 üzeri n. O yüzden 2 üzeri 4'ten de <clears throat> 16 tane alt kümede horoz ya da tavuk, yani o ikisini istemediği için onları çıkardım. Geriye kalan 4 tane ile kaç tane alt küme yazabilirim diye düşündüğümde 16 tane dedim ki tam olarak bunu istiyor. Evet arkadaşlar geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar yine şöyle yapalım. Ananası A, karpuzu K, kavunu K'nın üzerine şöyle yıldız koyalım. Hindistan cevizini H, narı da N gibi elemanlarla şöyle düşünelim. Peki. Diyor ki bu manavdan meyve alacaktır. Tamam. En fazla bir tane alacak. Yani hiç almama durumu da var. Ama en fazla bir tane olabilir. Karpuz alıp kavun almadı. Şimdi arkadaşlar yani kavunu diyor ki ben kavunu istemiyorum. Ama karpuzu da kesin istiyorum. O zaman karpuzu içeriye koyacağız.
Yanına neler geliyor bilmiyorum. Ama karpuzu da sileceğim. Neden? Çünkü bir daha koyamayacağım. O yüzden onu da artık koydum, garantiledim ve onu da artık içeriye bir daha yazmayacağım. Elimde ananas, Hindistan cevizi ve nar kaldı. Yani 3 elemanla 2 üzeri 3 adet, yani 8 tane alt küme yazabilirim. 8 tane kümenin içinde K'yı zaten garantilemiştim. Adette herhangi bir değişiklik olmayacak. O zaman 8 farklı durum oluşur diyebilirim ki bu da aslında genelde öğrencilere sorulan bir soru ama sadece şekil vererek bunu biraz daha süslemiş, güzel olmuş ama güzel bir soru oluşmuş ama zor bir soru olduğunu düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle mantık, kümeler ve istatistik dedik ama ilk videoda mantık ve kümelerle ilgili. Tabi bu ikisinin bittiği anlamına gelmiyor ama bundan sonraki kısımda da muhtemelen kümeler ve istatistik olarak belki de mantık da yine devreye girecek ama olabildiğince part 2'yi de çekeceğim. Belki de part 3'ü de çekeceğim çünkü istatistiğe de soru kalsın istiyorum. Ama bu üçünden herhalde en fazla olsa olsa 3 part olur diye düşünüyorum. Biz birinci part'a çektik. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizlere destek vermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.